Efendilerinin derslerini ezberlemişsin. Ama artık onların hepsi kaçtığına göre bu tür çocuksu irfan sana yardım olamayacak.
O zaman sana son olarak şunu söyleyeceğim, köle Morgoth. Ve bunun kaynağı Eldar'ın irfanı değil. Şu anda yüreğime geldi. Tüm Arda ve Menel egemenliğine girse bile sen insanların beyi değilsin ve olmayacaksın. Dünyanın haklarının ötesinde seni inkar edenleri kovalayamayacaksın.
Dünyanın haklarının ötesinde onları kovalayacağım. Çünkü dünyanın haklarının ötesinde hiçlik var. Ama onların içinde hiçliğe gidene kadar benden kaçamayacaklar.
Yalan söylüyorsun.
Göreceksin ve yalan söylemediğimi itiraf edeceksin.
Ve Hurin'i Angband'a götürerek Thangorodrim'in batıda uzak Hithlum diyarını, güneyde Beleriand topraklarını görebileceği yüksek